Ne haber işte? Harika Panda kanalında yine birlikteyiz. Panda'yla birlikte Roblox'ta bugün tekneni yapma yolun sonuna var oynuyoruz arkadaşlar. Ve tekrardan birlikteyiz. İki gün bir video gelmedi. Eğer yazdığınızda abin oldu abin oldu. Arkadaşlar biraz dinleniyorum. Biliyorsunuz ki yılın sonu e, ve yıl sonu olduğu için de biraz tatil yapmaya çalışıyorum. E, yazın bayağı bir video çektim size. O yüzden hiç tatil yapmamıştım. Biraz dinleniyorum. Ama yine video gelecek yani geliyor yani merak etmeyin. E, biraz dinlendim, şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar oyunda yılbaşı güncellemesi var. Ve ben böyle bir ev yaptım. Provanda da kendine ev yaptı. Provanda yanımda bak şurada. Şöyle çok tatlı bir evi var Provanda. Dostum bir ev yapmışsın dostum, yıkılıyor. Aman yıkılmasın bence. Dostum lafın gelişi. Dostum gelsene. Bir dakika geleceğim. Arkadaşlar bu oyunu beğeniyorsunuz. Umarım videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Beğen tuşuna basarsanız sevinirim. on on beş bin like gelirse bu oyunda çılgın bir şey yapmaya çalışacağız. Yapabileceğiz mi tabi bilmiyorum da. Aa, evin çatısından içeri girdik. Neyse şimdi kapıyı göstereyim arkadaşlar. Burası kapımız. Tatlı bir yılbaşı evi yapmaya çalıştım. Çok güzel olduğumu bilmiyorum ama çok özel bir kapımız var. Burada hazinelerim var arkadaşlar. Heron Poppy'nin hazinesi. Dostum nerede bakayım, paralara bakayım. <laughs> Paralar. Para yok ya böyle siz. Burada koltuklarımız var. İki tane koydum ama buradan geçemiyorum. O yüzden bu koltuğu kaldıracağım. Koltuğu sileyim derken roket neyse. Arkadaşlar burada böyle bir yıldız var. Hediyeler gelmiş. Oyunda yılbaşı güncellemesi yapılmış. Bu hediyeler yılbaşı günü açılacakmış. Şu an açılmıyor. Buraya böyle bir tane meşale koydum. Hem içeriği ısıtıyor hem ışık yapıyor. Böyle bir ev yaptım ben. Tatlı bir yılbaşı evi. Bugün bununla birlikte yolculuğa çıkacağız. Burada böyle kutular gelmiş. Bu kutulardan da böyle yılbaşı ağacı, çam ağacı falan bir şeyler çıkıyor. Baya güzel bir şeyler olmuş. Çatısı böyle. Çam ağaçlarını falan koydum arkadaşlar. Şimdi roketi alıp pandanın yanına gidelim. Bakalım Provanda ne yapıyor? Dostum gel gel dostum. Dostum nasıl? Arkadaşlar bugün panda kendi evini yaptı. O da o sana bayağı bir hediye koymuş ya. Dostum bende de var onlardan. Arkadaşlar Provanda kendi eviyle, ben kendi evimle gideceğim. Ve bakalım yolun sonuna kim varacak. O minik tatlı bir ev yaptı. Ben büyük kocaman bir ev yaptım. Provan senin evin çok küçük olmuş. Dostum ben rahat ediyorum. Ben burada kaldım ama çıkamıyorum şu an. Evet arkadaşlar çıktım. Şimdi gidiyoruz. Kral koltuğuma oturdum. O da tepede oturuyor. Başlıyoruz hadi bakalım. Sence varır mıyız yolun sonuna? Dostum efsane olmuş dostum. Bak sana söyleyeyim, planlar tutarsa başaracağız. Nasıl başaracağız bilmiyorum. Arkadaşlar oyunda böyle e, bayağı bir yeni şeyler eklenmiş. Yılbaşı bölümleri falan gelmiş. Yani yılbaşı engelleri var. Oralardan da geçmeye çalışacağız. Aa bu ne yapıyor? Balonları çıkarmış. Dur bakayım. Ne yapıyorsun sen? Dostum bende balon var sende yok. Kıskandın mı? <laughs> Panda ya, çılgın panda ya, çılgın panda. Arkadaşlar çok özellikle kapımız açılıp kapanıyor. Dostum aman ne özellik be dostum. <laughs> Sen bir şey söyleyeceğim. Önden gidiyorsun ya panda. Bütün engelleri sen çarpacaksın, bana yol açacaksın. Dostum harbiden öyle. <laughs> Aferin Panda.
Allah, ilk engele çarptık. Arkadaşlar dinlenmenize bakın. Bu ara biliyorsunuz virüs gerçekten. Maskenizi takın ve sosyal mesafeye dikkat edin. Biz de dikkat etmeye çalışıyoruz. Provanda ile birlikte bazen yoruluyoruz arkadaşlar. O yüzden dinleniyoruz. O sıralarda da video çekemiyoruz. Çekemediğimiz için özür dileriz ama hepsinin telafisini yapacağız. Yılın sonu yani dinlenmeye çalışıyoruz. Yazın karantinada falan bayağı bir sizin için videolar çekmiştik. Çok yorulduk arkadaşlar aslında. Yani şu an dinleniyoruz birazcık. Aynı zamanda kopuyoruz. Provanda dostum ben on numara gidiyorum sen. Ben de güzel geliyorum şu an. Bu saat kulesi daha önce vardı arkadaşlar. Buralar aynı şeyler. Bakalım burası yeni mi? Aa, burada vardı daha önce panda. Dostum birazdan gelecek hediye yerleri. Bakalım. Çok güzel manzara var. Burada minik taşlar vardı ama panda sağ olsun. Rahat rahat geçiyoruz. Vuracağım galiba. Neyse bir şey olmadı. Benim evim çok sağlam oldu ya. Benim ev gerçekten sağlam. Aa, burası yeni. Dostum hediye Tycoon. Hediye Tycoon mı? Bakalım. Dropper tarzında gibi bir yer mi yapmışlar? Uuu, güzel olmuş arkadaşlar. Burası yeni. Buraya böyle hediyeler falan koymuşlar. Güzel. Şömine falan var. Bayağı iyi. Burası sen çok güzel yol açıyorsun he. Dostum sen var ya çok ballısın. Ben neden önden başladım? Sen seçtin orayı ama. Ama senin en küçük benim en büyük olduğu için ben yine engellere çarpıyorum. Önden gidiyorum. Pramanda'yı yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Hmm, gaza basayım da yakalayayım şunu. Aha dostum bak burası yeni. Evet burada yeni mi arkadaşlar? Şimdi biz yeni deriz, bu da eski çıkar. Allah her şey bana geliyor. Kart atıyorlar, top atıyorlar. Atmayın kardeşim. Dostum hadi dostum ne oldu? Dostum hepsi sana atıyor. Atmayın abi. Aga atmasanıza. Ama böyle bir şey yok. Benim ev çökecek şimdi ya. Oo, evin tepesindeki her şey gitti. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Her şey benim başıma geldi. Allah. Koltuğum gitti. Kral koltuğum gitti. Neyse Allah'tan burada yedek koltuklar var. Aynı zamanda evin içinde de yedek koltuk var arkadaşlar. Bu sefer sizin planlarınıza uydum. Dediniz ki abi çok koltuk koy. Her yerde koltuk var. Yani rahatız. Rahatız abi. Oo, sen gittin panda. Panda gidiyor arkadaşlar. Dostum her şey buraya kadardı. Dostum kendine iyi bak. <laughs> Sen yamuldu. Aha. Aa, dostum ya. Dostum ya. Gittin mi ya? Dostum var ya dostum çok ballısın he. Dostum öne ben geçince kazanırsın tabii. <laughs> Allah. Sağdan bakın bayağı bir ilerliyoruz arkadaşlar. Buraya adam gitti ya. Aa, yol dümdüz. Sağda da bak ilerledik arkadaşlar bayağı bir. Arkadaşlar şom ağzımı açtım, ben buraya hatırladım, bu yol dümdüz değildi ya. Sular çekildiğinde kaya taşları çıkıyordu. Ben de geliyorum birazdan yanına. Dostum bekliyorum hadi. Dostum sen kazanırsın. Zor kazanırım ben.
Şimdi burada kaldım ben, ne yapacağım? Ha, sular yükseliyor arkadaşlar. Sular bizi götürüyordu. Burayı hatırladınız mı? En sevmediğim yer ya. Ben buradan çıkmam imkansız ama dur bakalım. Ha gayret. Ha gayret. Arkadaşlar buradan çıkarsak zaten sona varmış olacağız. Biraz tipi yamuldu evin ama geçiyorum. Geliyorum. Eron Papi. Eron Papi çıkabilecek mi? Yes. Eron Papi Show. Eron... Allah. Şimşek. Yapma kardeşim. Yapmayın abi. Abi koltuk gitti. Neyse burada var Allah'tan. Hem hortum hem şimşek. Dostum neredesin dostum? Hadi dostum bas gaza dostum, bitireceksin. Ya hayatta bitiremem ben ya. Evin zemini gitti şu an, aşağı inemem zaten arkadaşlar. Evin zemini yok gördüğünüz gibi, direkt ölürüm. Bakalım inşallah oturduğum koltuğa şimşek çakmazsa. Ki çakmayacak galiba. Allah gidiyorum gidiyorum. Geçtim. Allah nereye girdik? Oo! Aa yapma ya. Bak. İki dakika sonra yanındayım. Dostum neresi geldi? Evet son dualarımızı ediyoruz arkadaşlar. Hero Papi'nin yolu buraya kadarmış sevgili seyirciler. Bunu hesap etmemiştim. Ben buraya hiç sevmiyorum ya. Burada hayatta geçemem. İmkansız geçmem imkansız. Vur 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 vur. Oh kırı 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 yıkıl yıkıl. Heh. Oh. Heh. Ocağı buydu zaten. Şu anda arkadaşlar ipin ucunda gidiyorum. Buramda şu anda videodan izlersin yani ne halde olduğumu. Dostum ben öne geçmeseydim dostum bitirirdim. Sen şu an benim bu geçtiğim yer hayatta geçemezdin. Heh. Oh. Oh. Öl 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 öl. Çok güzel öldüm, çok güzel. Bak belki oradan geçseydim bitiyordu. Şelale vardı, aşağı uçacaktım arkadaşlar. Şimdi oyun bittikten sonra böyle bir e, şey gelmiş herhalde. Vardığınız yerlerde böyle gösteriyor ve altın veriyor. Şimdi Probanda ile yan yana gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Ve bir planım var. Zıpkın kullanmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Bence yapacağız. Dostum her şeyi koymuşsun dostum. Bak sana diyeyim dostum, bu sefer başaracağız mı? Başaracağız Probanda. Bence şu an takipçilerimiz diyor ki abi siz bu sefer bitirirsiniz. Arkada roket var, zıpkın var arkadaşlar. Roketleri ateşlemek için kullanacağız. Ateşleme sistemleri aktifken engellerin bize meydan okuması çok zor. Zıpkını da bir yerlere atacağız. Karşıda engel varsa karşı tarafa geçmek için. Dostum sen bunların var ya bir tanesini yap dostum, biz başarırız. <laughs> Umarım. Provandan evini görüyoruz. Efsane bir ev. Senin evin çok güzel olmuş ama bana. Küçük ama tatlı. Dostum beğenmeye sevindim. Ben beğendim arkadaşlar. Arkadaşlar evlerimizi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın.
Şimdi herkes telefon başında diyor ki <laughs> bakalım acaba nerede patlayacaklar. Ama arkadaşlar bu sefer başaracağız. Çünkü roketler var bakın. Dostum roketi şimdi niye açtın? Göstermek için açtım. Karşı tarafa geçtim çünkü orada çok fazla saatler vardı. Bu taraf boş, temiz. İşte plan buydu. Dostum sen var ya daha iyisin dostum, hadi. Eren Papi plan yaparsa bu planlar tutar mı acaba? Karşı tarafa zıpkın atayım mı? Zıpkın atabilirim. Karşı tarafa geçelim. Burada çok engel var. Dostum bozma bence. Tamam, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Burası çok zor değil arkadaşlar. Taşlar falan var ama geçtik geçtik. Hediye Tycoon. Zıpkın atayım mı? Aa yok, gerek yok ama önümüz temiz. Dostum o tarafta bir sürü var. Tamam, o tarafa atmam. Pandan dediği doğru, o tarafta çok var. Bu haritalar güzel olmuş arkadaşlar. Beğendim. Sanki bu bölümde birkaç yeni harita daha olabilir, bakalım. Oo, oyun merkezi. Aa, top atıyorlar. Tornavida falan koymuşlar. Seyirciler falan var arkadaşlar. Beyzbol yerde sosis sandviçler var. Abi ne yapıyorsunuz? Abi bizi topla vuruyorlar panda. Dostum bizi nişan alıyorlar dostum. Kafamıza kafamıza atıyorlar panda. Dostum söyle yapmasınlar abi, yapmayın. <laughs> Yapmayın abi. Zaten aşağıda engeller var. Bak şimdi top kafama direkt geliyor arkadaşlar. Nereye vuruyoruz arkadaş? Kapı açılmış. Kapıyı kapatalım. İçerisi soğumasın. Neyse çok şükür geçtik buradan da. Oyun merkezi bu vardı zaten. Bu var ya çok gıcık bir şey arkadaşlar. O canavarların yanından geçerken ateş ediyorlardı. Allah'ım inşallah bir şey olmadan geçer miyiz? Ya. Hayır. Ah, koltuğum gitti. Dostum kral koltuğum gitti dostum. Zıpkını atacağım panda. Geçtik mi? Abi benim yine koltuk gitti. Ben aşağı iniyorum. Dostum sen kendine dikkat et dostum. Allah'a emanet ol. <laughs> Ben aşağı gidiyorum. Abi her şey benim başıma niye geliyor ya? Koltuğa oturduk arkadaşlar. Ay burası senin öldüğün yer az önce. Zıpkını karşıya atıyorum, karşıya çeksin bize. Zıpkını karşıya attım. Nasıl karşı çekecek? Dostum bir daha basman lazım. He? Basıyorum olmuyor. Dostum sen basma dostum. Sen oynama bir şeyle Allah aşkına. Çekmedi, oraya gitmedi. Bombalar patlıyor. Aşağı katta oturuyorum arkadaşlar. Aa buradaki oturan da gitmiş. Dur şuraya.
Bismillah, ne oluyor abi? Dostum sana dedim ki zıpkını attıktan sonra bir daha bas dedim dostum. Basmadın, takla attık dostum. Sen yine oturanda oturuyorsun, ben hiç oturamda bile değilim. Dostum halimi görüyor musun acaba? Halini görebiliyorum, bakayım. Aa, yamuk oturuyorsun. Başın dönmüyor mu öyle banda? Dostum Allah aşkına dostum. Şu roketi sırtıma takacağım, direkt kaçacağım birazdan. Evet arkadaşlar, galiba bir bölümün daha sonuna doğru geliyoruz. Yine başaramadık. Pramanda nerede? Pramanda. Aa, çok kötü çarpıyoruz Pramanda. Dostum fena çarptık, kaza yaptık, yamulduk dostum. Aynen, Titanic gibi battık. Sen nasıl yandırıyorsun öyle? Ne ballı çocuk, oturağa hiç gitmedi yarım saattir. Oo! Bu ne? Hayatta çıkamayız buradan. Aa anneciğim, böyle kalmaya çalışacağım. Dostum var ya dostum, geçersek efsane oluruz. Aynen, ne yapıyorsun? Dostum, dostum ya. <laughs> Ne yapıyorsun çocuk? Aa, gitti panda. Devam ediyoruz arkadaşlar. Pramanda'ya geçmiş olsun diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Bakalım sıradaki durağımız ne acaba? Ben böyle gidiyorum ya. Allah Allah. Aa, yine bu çıktı. Oh. Öl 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 öl. Arkadaşlar başaramadık, başaramadık, başaramadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok, sağlık olsun. Bu oyunda bazen geçiyoruz, bazen geçemiyoruz ama yine geçemedik. Panda. Dostum olsun be dostum. Gene evlerimiz güzeldi. Aynen. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu bitiriyoruz. Güncellemeler de böyleydi. Kar teması falan vardı her yerde ama bayağı güzel olmuş. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.